Bunu söyleyeyim. Muharrem Bey'in agresifliği büyük sorun. Muharrem Bey'in kişilerle birebir iletişime girerek bir bilek güreşi yapması da büyük sorun. Ve bana göre açıklanmaya muhtaç Babala TV'nin bazı meseleleri var. Bir, konuklar, ünlü konuklar nasıl davet ediliyor bilmiyorum. Nasıl davet ediliyor bilmiyorum. Biraz sonra anlatacağım bir şey. Öyle mi? Onu göreceğiz. Ancak ben elinde kağıt olup kağıttan soru soranlardan işkillenirim. Her zaman. Çünkü aklı başında bir insan kağıda yazıp da kağıda bakarak sormaz. Soru kafasındadır. Şimdi bu soruları gelen konuklar yazıyorsa peki. Ama bu soruları bir takım editoryal tavırla dağıtıyorlarsa bence bu ciddi bir soru. Oğuzhan bir kere bunu bence yanıtlamalı. Bence birincisi bu. İkincisi fragman. Şimdi fragman adil değil. İlgi uyandırmayı anlarım. Ama fragmanda zaten toplumun antipatisini kazanmış. Zaten herkesin lanet olsun dediği, sana oy verdiğim için Allah belamı versin dediği, geçmişte peşine düştüğüm için nefret ettim dediği bir adama, Muharrem İnce'ye bu fragmanda öyle bir şey yapıyorsun ki zaten fragmanda adamı öldürüyorsun. Yani fragmanda herkes çekirdek çıtlayıp Muharrem İnce ana avrat, özür dileyerek söylüyorum, sövmek için oturuyor. Muharrem Bey'le saygı duyarım. Anacığının da elini öpmüştüm geçen sefer. Tırnak içinde söylüyorum. Argo olarak. Şimdi Allah aşkına böyle bir fragman olur mu? Bu fragman adil değil. Tanıtım adil değil. Bence adil olmak, bakın Oğuzhan'ın doğru söylediği bir şey var. Ben tarafım ama adilim diyor. Haklı. Bu tez medya için doğru. Ben de tarafım ama adil davranırım. Doğru, bunu doğru yapmış. Ama şey yanlış. Yani sorular o biçimde nasıl oluyor? Dağıtılıyor mu? Editörlerin mi var? Bir kere bunları bilmek istiyorum. Yoksa bu soruları yazdığı soruyu bile okuyamayan insanlar Allah selamet versin. Bir diğer husus, onu da altını çizmek isterim. Fragmanla insanlara merak uyandıracaksın ama gömmeyeceksin. Ona biz karar vereceğiz. Gazeteci ve insanlar, izleyiciler olarak. Zaten bir şey daha var. Muharrem Bey'i izleyenler, o günkü halini görenler, çok da kötü bir performans ya da iyi bir performans olmasına gerek yok. O halini görenler zaten Muharrem Bey'den kopar. Kopar. Çünkü neden? Zaten insanların Muharrem Bey'e tahammülü yok. Bunu da koyduk. Şimdi bundan sonrasıyla ilgili de bir iki soru soracağım Oğuzhan'a. Bence bu önemli. Arkadaşlar bunu sorun Oğuzhan'a. Ben onu davet etmek için aradım. Daha önce bir radyo programına katılmıştı. Eğer kendisi gelse ben de ona sorardım burada.
Ali ya da Fırat belki arar, onların arkadaşı mı bilmiyorum. Birincisi Oğuzhan, artık büyüdün madem, sosyal medyanın doğan grubusun. Seçim günü yapacağın yayınlarda Anadolu Ajansı'nın verilerini alıp Anadolu Ajansı üzerinden yayın yapacağın doğru mu? Anadolu Ajansı ile bir sözleşmen var mı? Sözleşme karşılığında para mı ödüyorsun, sana armağan mı veriyorlar? Eğer para ödüyorsan neden onları seçtin? Armağan ediyorsan bağımsız bir medya olarak niye bunu kabul ettin? Bunları bilmek istiyorum. Anadolu Ajansı'nın verilerine gazeteci olarak güveniyor musun? Anadolu Ajansı verilerinin dışında onu teyit etmek üzere Anka Ajansı'nın verilerini de izleyicilerine verecek misin? Toplumda hiçbir güvenilirliği olmayan Anadolu Ajansı'yla bu şekilde bir biçimde iletişime girmiş olmak üzerindeki baskıdan, korkudan dolayı mı? Bu Haluk'la yaptığınız deprem için verdiğiniz mücadeleden dolayı mı? Bunlar önemli. Ayın 14'ünde nasıl yayın yapacağı herkesin karnesi olacak. Yani Türkiye Ekrem Bey'in seçimine nasıl çalınmaya çalışıldığını gördüğünde o zaman işte Halk TV, Tele1 bilmem ne neyse onlar bir şekilde engellemişlerdi, çalamadılar. Şimdi Babala TV gibi, Cüneyt Özdemir'in kanalı gibi eğer Anadolu Ajansı'ndan verileri sunacaksınız halka ihanet edersiniz. Olmaz. Olmaz. Enis bak bütün ajanslardan bilgi alacağım dedi. Anka'da var, ayrı bir mesele. Ben başka sorular sordum Enis. Sorduğum soruların da arkasındayım. Bütün ajanslardan veri almana gerek yok. Çünkü Anadolu Ajansı namuslu değil. Yüksek Seçim Kurulu verilerini ver o zaman. Tamam mı? Off. Anadolu Ajansı'nın verileri, Anadolu Ajansı sadık. Kızılay gibi. Kızılay'a güveniyorsan Anadolu Ajansı'na da güven. Bunu bir kere bence ortaya koymak gerekiyor. Bu çok önemli. Bir diğer mesele de lütfen ukalalık saymayın ama Oğuzhan kardeşime, bu da dostça bir değerlendirme. Beni bundan birkaç ay önce bir kardeş aradı. Enver Bey dedi, bilmem kim yayına çıkacak, AK Parti Grup Başkan Vekili vesaire. Gelip soru sorar mısınız dedi. Bence bu çok ayıp. Bu çok ayıp. Bu neye benzer biliyor musunuz? Böyle bir kalabalık ortamda benim Altan Öymen'i arayıp abi gelip soru sorar mısın? Ali Sirmen'i arayıp abi gelip soru sorar mısın? Uğur Dündar'ı ya da Yılmaz Özdil'i, farklı örnekler veriyorum demesine benzer. Arkadaşlar kişi kendini bilmeli.
Ben bu ülkede binlerce soru sormuşum. Ben senin oradaki Salih Gergerlioğlu gibi tiplerinin yanında figüranlık yapamam. Mesleği bırakırım, size bırakırım, bırakacağız. Ama bir de had bilmek diye bir şey var. Kişi kendini bilmeli. Bana o telefonu açtıramazsın. Hiçbir şekilde. Diğer gazeteci arkadaşlar kendilerini o seviyeye layık görebilirler. Ben o seviyeye layık görmem. O güruhun içinde yer almam. Aykırı sorularda birebir nasıl çıktık konuştuysak ya da başka programlarda o seviyede diyaloglarda olurum. Bana soracağım bir soru varsa ben o sorulara yanıt veririm. Sen benden yaşça çok daha küçüksün. Sen gelirsin, ben de gazeteci olarak sana sorarım. Çünkü sen artık önemli birisin toplumda. Oyun kuruculardan birisin, saygı duyarım. Ama sen bir insana, senden yaşça büyük, meslekçe büyük birisine bir tane asistanını arattırıp işte gelir misin? Bu nedir ya? Bunu da kabul etmiyorum. Bu da gayri ahlaki bir şey. Ben aykırı sorularda büyük oranda hele meslekteki ve sanattaki insanlarda hep kendim aramışımdır. Bu tehlikeli bir şey. Kaldı ki kimi nereye davet edeceğin, kimin nasıl diyalog kuracağı da önemli. Burası gençlerin olduğu, bir takım isimlerin olduğu bir alan. Yani sen Salih Gergerlioğlu gibi bir arkadaşımızın yanına Altan Öymen'i de soracak. O da orada figüran olacak, soru soracak. Olur mu böyle şey? Yakışır mı böyle bir şey? Mesela bazı arkadaşlarımızın oraya gitmesini ben çok hayret ediyorum. Olmaz. Yani olmaz. Her şeyin bir lezzeti, bir hak edişi vardır. Bunun da altını çizelim.